Anadolu'nun bereketli toprakları tarımı kadar tarihiyle de besliyor üzerinde yaşayanları. Bu toprakların yüzyıllardır sakladığı hazineler gün yüzüne çıktığında onları özenle koruyup kültürümüze kazandıran bir kurum var. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanlığı, tarihi eser kaçakçılığıyla mücadele ederken yanlış ellere geçen eserlerin yurt dışına çıkmasına engel oluyor. Kültür varlıklarının korunmasında çiftçilere düşen görevleri Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanı Zeynep Boz'la konuştuk.
Gelecek nesillere bu ülkenin mirasını el ele aktarmamız, ülkemizin bu tür eserlerin yağmalandığı bir yer değil de sahip çıkıldığı, önem verildiği bir yer olarak uluslararası seviyede de gösterilmesi açısından büyük önem arz ediyor. Hepsi aslında domino taşı gibi. Bir kültür varlığı bir halı da olabilir, bir sikke de olabilir, bir heykel de olabilir. Önemli olan üretildiği dönemle ilgili bize bilimsel veri sunan e, unsurlar olmalarıdır.
Kaçakçılıkla mücadeleye büyük önem veren Bakan Mehmet Nuri Ersoy'un birimin kapsamının genişlemesini sağlamasıyla son yıllarda çalışmalar daha etkin hale geldi.
Biz bunları ya tarlamda buldum nasılsa aman hani kimsenin haberi yok şunu veri vereyim işte üç liraya beş liraya bana da bir kazanç olsun gözüyle bakmamak zorundayız. Bunun bizi uyuşturucuyla zehirleyecek, e, terörle vuracak sonuçlara gidebileceğini de bir suçun diğerleriyle de iç içe olacağını da aklımızdan çıkarmamak son derece önemli.
Bulduğumuz herhangi bir tarihi eseri devlete teslim etmek çok kolay.
Köyde muhtara başvuracaklar. Müze müdürlüklerimizin numaraları internet adreslerimizden bulunmakta. Bakanlığımızın e-posta hesapları sürekli kontrol edilmekte. Ama hiçbir şey olmazsa jandarmaya, emniyete, muhtara haber vermek de zaten süreci başlatmakta yeterli olacaktır.
Aynı zamanda müzeye eser teslim eden vatandaşları bir de ödül bekliyor. Bu konuda en büyük sorumluluk da çiftçilere düşüyor.
Çiftçilerimiz aslında bizim bir noktada sessiz paydaşlarımız diyebiliriz. Ee, bizler kültür varlığı kaçakçılığıyla mücadele ederken hep diğer kurumlarımızı sayıyoruz. Örneğin İçişleri Bakanlığımız, kolluk güçlerimiz, hep saydığımız paydaşlarımız arasında. Ancak çiftçilerimiz yerelde bize en büyük destekçiler ve onlar e, kanunlarımıza uygun hareket ettiklerinde de e, gerçekten kültür varlıklarımızın korunmasına en ilk elden birebir müdahale eden kişiler. Bir kültür varlığı bulduğumuz zaman bunu bizim sorumluluğumuz devlet, e, devletimize bundan haber vermek. Bu sorumluluğumuzu yerine getirdiğimiz için devletimiz e, çiftçimizin, e, vatandaşımızın müzemize getirdiği eser için bir komisyon kurar ve bu komisyon üzerinden bir değerlendirme yapılarak kendisine bir takdir vesilesi, bir teşekkür vesilesi olarak bir ödeme yapılır.
Tarihi eser bulan her vatandaşın bunu devlete teslim etme zorunluluğu olduğunu belirten Daire Başkanı Boz, kaçakçılık yapanları da ciddi yaptırımların beklediğini vurguladı.
Bu konuda kanunumuz son derece katı. Bir kültür varlığı buldunuz, haber vermediniz, bunu pazarlamaya çalıştınız. Satış işlemi gerçekleşsin, gerçekleşmesin iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası gerektirir. Haber verme zorunluluğunu yerine getirmediğiniz için ayrıca bir hapis cezası durumu söz konusu.
Tarihi eserleri korumanın milli bir konu olduğunu belirten Boz, sit alanlarında tarım yapılmasının kapsamını da şöyle anlattı.
Tamamen yasak değil, ancak belli kontroller ve belli kısıtlamalar seviyesinde bunlar yürüyor. Üç dereceli olarak koruma alanlarımız mevcut. Bunlardan bir ve iki de tarımsal faaliyet ancak mevsimsel geçici tarımla mümkün. Özellikle höyük ve tümülüslerde toprağı sürmeyi gerektiren faaliyetlerde bulunmaları mümkün değil. Bizim için orada tabaka tabaka her bir tabakadan neyin çıkacağının anlamı var. İlgili ilin kurulu uygun gördükten sonra seracılık faaliyetleri yapabilirler. Var olan ağaçlardan ürün almak mümkün olabilir.
Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanlığı halkı bilinçlendirmek için de önemli çalışmalar yürütüyor. Köylerde vatandaşlarla yapılan sohbetlerde konunun ciddiyetini çiftçilere anlatan uzman personel, okullarda da çocuklara yönelik etkinlikler düzenliyor.
Kaçak kazıların yoğun olduğu antik kent gibi oluşumların yakınlarında bulunan köylerimize ziyaretlerde bulunuyoruz. Oradaki çiftçimizle, vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Onların ne yaşadıklarını da anlamaya çalışıyoruz. Buna da köy sohbetleri adını verdik. Köy okullarındaki çocuklarımızı ziyaret ediyoruz. Çocuklarımızın kültür varlıklarının korunmasına yönelik bilinçleri artsın diye yayınlanmış olan kitaplarımızı onlara dağıtıyoruz. Neden korumalıyız sorusunu anlatıyoruz. Ben bizzat gidiyorum bu ziyaretlere uzman arkadaşlarımla birlikte ee, ve birinci elden onlara hem verdiğimiz önemi göstermek hem de verdikleri katkının ne büyük bir katkı olduğunu anlatmak için e, ziyaret ediyoruz.
Zeynep Boz, sahadaki paydaşları olarak tanımladıkları çiftçilere Web Tarım T V mikrofonu aracılığıyla bir mesaj gönderdi.
Yaptıkları, ektikleri her tohum, her fide için kişisel olarak sonsuz minnetimi sunmak isterim. Kültür varlığı devlet malı niteliğindedir. Hangi uygarlığa ait olursa olsun bunu da korumakla mükellef olan yer müzelerimiz. Mutlaka başvursunlar. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadan e, sonuçlandırılacak süreçler olacaktır bunlar. Ve kendilerini dolandırmak için etraflarında çok insan olacak. Böyle hikayeleri çok duyuyoruz. Onlar milli duygularla, ülkelerine, ülkelerinin mirasına sahip çıkma duygusuyla hareket etsinler. Biz kendilerine zaten bugüne kadar katkılarından dolayı müteşekkiriz. Bundan sonra da bunun artarak sürmesini umuyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kaçakçılıkla Mücadele Daire Başkanlığı yurdun dört bir yanındaki çalışmalarını çiftçilerle kol kola yürütmeye devam ediyor.